Her ASM'de bulunan aşı dolabı soğuk zincir kurallar çerçevesinde. Şöyle buradan size kurallarını göstereyim. Aşı dolabının ısısı artı 2 artı 8 derecenin dışına çıkması durumunda aşıların soğuk zincir güvenliğinin sağlanması için belli adımlar izliyoruz. Sorumlu iki kişi var. ASM'de aşıdan sorumlu doktor ve aşıdan sorumlu hemşire. 4 ayda bir bunlar değişiyor. Süreleri şehirden şehire değişebilir. Şu an 4 ay boyunca örneğin ben de. Bu aşılardan şöyle aşı dolabını genel olarak bir göstereyim sizlere. Her aşının aşı konulma yeri farklı oluyor. Bunların şu şekilde bir şeması var. Göstereyim. Buradan başlayalım mesela. Bu su çiçeği aşısı. Her aşının barkodu var böyle. Su çiçeği aşısı toz şeklinde bulunur. Sulandırıcısı da var. Sulandırıcılar her zaman en alt rafta olur şöyle. Ben örnek olarak size göstermek için böyle yani hepsini yanına koydum. Su çiçeği toz şeklindedir. Sulandırıcısıyla sulandırılıp yapılır. Diğerine geçiyoruz. BCG verem aşısı. Bu da aynı şekilde sulandırılıp yapılır. Ama bu aşı 20 hastaya yetecek derecede doz var içinde. Yani bu aşının hepsi bir çocuğa asla yapılmıyor. Buna çok dikkat edin. Verem aşısı, BCG aşısı. Bu bizim kolumuz, sol kolumuzda iz olan aşı var ya. Bu BCG aşısı o oluyor. Burada kızamık aşısı var. Yine aynı şekilde kızamık aşısı da toz ve sulandırıcısı yanında. Kızamık aşısına dikkat etmemiz gereken yumurtaya karşı alerjisi olan çocuklarda asla yapılmaz. Alerji polikliniklerinde yapılıyor, şehir hastanelerinde veya bölge hastanelerinde. Bu da OPA çocuk felci aşısı, damla şeklinde ağızdan damlatılır. Alta geçiyoruz. Burada da hepatit A aşısı var. Sulu şekilde, şöyle sulu şekilde direkt sudan çekip yapıyoruz. Hexaksim aşısı, karma aşı, altılı karma aşı, yeni çıkan aşı bu. Bunu açıp size göstereceğim birazdan.
Altılı karma aşısının kutusu şu şekildedir. Uygulamadan önce mutlaka barkodunu kesiyoruz. Aşının içerisinde difteri, tetanoz, boğmaca, çocuk felci, influenza tip B ve yeni eklenen hepatit B hastalıklarına karşı koruyuculuk bulunmaktadır. İçinden çıkan enjektör uygulanmaya hazır şekildedir bu şekilde. İki tane iğne ucu çıkıyor. 15. aya kadar turuncu, 15 aylıktan sonraki çocuklara mavisi uygulanır.
Hepatit B aşısı bu da. Şöyle gösterelim. Burada da tetraksim var. Dörtlü karma aşısı.
Tetraksim aşısının içerisinde difteri, boğmaca, tetanoz ve çocuk felci hastalıklarına karşı koruyuculuk sağlamaktadır.
Uygulanmaya hazır enjektör içerisinde bulunur. İğne ucunu takıp kullanabiliyoruz direkt.
Burada da ampul içerisinde tetanoz aşısı bulunuyor. Aşı takvimimizde 13 yaşındaki çocuklar için uyguluyoruz.
Bu da tetanoz difteri boğmaca aşısı, gebelere yapıyoruz yalnızca. Bunun da kutusunu açıp göstereceğim. Burada da KPA dediğimiz zatürre aşısı var. Bu direkt sulu şeklinde. Altta da sulandırıcılar oluyor bu şekilde.